Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlarımla beraber kas geliştirme oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyunda öncelikle böyle dolaplara dalıyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Ondan sonra dolaplardan kazandığınız parayla pet açıyorsunuz. Açtığınız petlerle birlikte vuruyorsunuz daha sonra. Petler sizin yerinize vuruyor. Siz de böyle para kasıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen biraz kasılalım. Evet hemen. Kanka niye benim olduğum yere geliyorsun kanka? Evet sell dedim. Para gelmedi. Ha, geldi. Arkadaşlar bu oyunda en önemli şey kapasitenizi geliştirmeniz ama 50 istiyor. Kapasite geliştirmemiz gerekiyor yoksa hiçbir işe yaramaz. Hemen şuna da alalım. Evet arkadaşlar hemen kırıyoruz. Direkt sell diyeceğim hemen. Evet 48 param oldu. Onu 50'ye tamamlamam lazım. 52 coin'e ihtiyaç var. Evet arkadaşlar birazdan videoyu keseceğim. Sonra ben bayağı bir güçleneceğim arkadaşlar. İkinci katı falan açacağım. İkinci kat 75.000. İkinci kat istiyor. 75.000 kasacağım arkadaşlar. İkinci katı açacağım. Sonra tekrar sizin yanınıza geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar o zaman hemen ben biraz kasılayım da geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bayağı bir kasıldım arkadaşlar. 420.000 param oldu. Evet arkadaşlar o zaman biz ikinci katımıza geçelim hemen. İkinci katta da bayağı bir yerler var. Evet. Kapasitem 3200 arkadaşlar. Okulun tuvaleti var burada. Bir kere tuvalette altın bir şey çıkmıştı. Evet altından raflar var. Bölmeler var. 10.000 değerinde. Hemen onu kıralım arkadaşlar. Hemen kasılmamız lazım. 650 bine spor merkezini açacağım. Spor merkezinde kocaman yerler var. Evet arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uğraştım. Gerçekten bu kadar kasılmak için çok zor. Kolay değil.
Aferin. Evet. Kasılmak gerçekten çok zor. Bir de altından olunca 444.000 param var ama yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Altından tahta buldum. 7500. Aa, ben neden kasılamadığımı şimdi anladım. Bir tane pet koymuşum. 2 saattir bir tane pet koyuyormuşum. Yoksa ben bunları çok koyuyorum. Evet arkadaşlar, pet 5 tane petimiz oldu mu onları birleştirebiliyoruz. Buraya geliyoruz. Mesela bunun üstüne tıkladığımda mesela benim Epic ayım var şu anda. Onun pet'e tıkladığım zaman kombine yazıyor. Bear yazısının altında, hayvanın cinsinin altında kombine yazıyor. Eğer o 5-5 ise yapabiliyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Oluyor. Shine pet yapmış oluyorsunuz. Mesela bunun gibi. Evet, hemen şu toplayalım. Ben de biraz dalacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda bunu kırmak üzereyim. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, daha benim gücüm 60. Oyunda çok pro olanlar var. Ben yani noob kalıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda hemen bir sell diyelim. 695.000 param oldu. Hemen spor salonunu açıyorum. Hemen şu 650K'lık yeri açalım. Evet, spor salonunun kilidini açtım diyor. Burada çok büyük şeyler var. Evet arkadaşlar, oyunda bazı takipçilerim de var galiba, takipçilerim. Bakın mesela birisi burada. Birisi orada. Gördüğünüz gibi. Evet, biri bana trade attı arkadaşlar. Bakalım. Kimmiş? Evet arkadaşlar, çok güzel bir pet verdi galiba, bakayım. Evet, çok güçlü bir pet verdi arkadaşlar. Ve kabul etti. Evet arkadaşlar, bedavadan çok güçlü bir pet aldık.
Arkadaşlar eğer o bana peti atan takipçim sonra çok teşekkür ediyorum. Bakalım. Hemen şu peti çıkaralım. Arkadaşlar gücü artı 92.100, 225 katı da para veriyor. Çok güzel. Şimdi ben bununla coşarım. Hemen şurada bir deneyelim şu altında. Bitti. Abi çok güçlü. Abi kapasitem yetmiyor. Oha 1,5 milyon param oldu. Abi bu ne? Abi o takipçime çok teşekkür ediyorum. Yaptığı iyilik sayesinde. Her şeye tek atar oldum. Abi çok güçlü. Spor salonundakilere bakalım ne yapacak. Ortada top çıkmış 250K'lık. Abi 250K'lık topu yok etti ya. 18 milyon param oldu. Hemen üst kata geçeceğim. Gerçekten o takipçime çok teşekkür ediyorum. Üçüncü katı açtım onun sayesinde. Üçüncü katta 3 katı para veriyor. Hemen 250 milyon kasmam lazım orayı açmak için. Burası 25 milyon istiyor. Evet arkadaşlar, burada da eminim ki kasılmak zor olacak. Evet dur, onu koyamamışım. Abi pet çok güçlü ya. Bura 1 milyon istiyor. Hemen açalım yatak odası. Girelim. Yatağı mahvet bakalım. Abi çok güçlü pet. Direkt sell diyorum. Şimdi bütün paramla 26 milyon param var. Önce şu 25 milyonluk yeri açayım, sonra kapasite alayım. Evet, master yatak odası. Burası çok büyük. Hemen kıralım şurayı. Evet arkadaşlar, hemen peti koyalım. Bu pet çok güçlü. Şimdi bütün parama kapasite alacağım. Çünkü kapasite yetmiyor. 19 milyon liraya kapasite alacağım. Evet. Buradaki pet ne kadar istiyor? 150 milyon. Buradaki de 5 milyon. Açarız arkadaşlar. Bunları da açarız. Evet arkadaşlar, eğer takipçim benim kanalımı bulabilirse yoruma yazsın bakalım. Onu da bir görelim. Arkadaşlar hatırlarsanız gücüm 60'tı. 92.000 oldu şu anda gücüm. Bir pet neleri değiştiriyor. 575k kapasitem var. Hemen şuraları. Hemen şuraları kıralım.
Evet arkadaşlar, hemen sell diyelim. Evet, bir sonraki kat 25 milyar istiyor bir sonraki kat. Evet arkadaşlar, takipçim de gelmiş. Onda da bendeki aynı petler var. Nasıl bir şansı. Evet arkadaşlar, 400 Robux'luk pet var. O çok güçlü gerçekten ama onu açmayacağım arkadaşlar. Altın yatak gelmiş 750k. Ben bundan zengin olurum. Yetmez ki bu. Kapasiteme yetmez. Kapasitem dolar. Kapasitem yetmedi. Satalım. 353 milyon param oldu. 150 milyonluk pet açacağım birazdan. Hemen şunu bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, önce 250 milyonluk kapıyı açacağım. Sonra da şimdi 150 milyonluk peti açıyorum arkadaşlar. Bakalım bundan iki tane açacağım. Bakalım ne kadar güçlü. Artı 2250 kas gücüne sahipmiş. En dandik peti. Yani pet dandik olsa bile güzel. Çok güzel pet. Rare getirdim. 11.000. 11 gün gücü varmış. Çok güzel. Şimdi ben buradan çıkardığım petleri de takacağım. Bir saniye, hemen bunu da çıkaralım. Şimdi bunu takalım. Şimdi ben bayağı bir coşarım o zaman bu petler sayesinde. 28 milyonum var hala. En son açtığımız kapıya gidelim. Bakalım burada neler olacak. Kral tahtı var. O 1 milyon 10 milyon falanmış da. Yani bunu bitirmişler arkadaşlar. Bize kalmamış. Hemen sell deyip kapasite alalım. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan biraz da paramı kastıktan sonra buradan bir tane pet açacağım arkadaşlar. Bana o peti atan arkadaşıma göndereceğim. Takipçime göndereceğim. Bakalım o da beğenecek mi? Tabi 12 gibi güçlü değil ama yine de ben de atmış olayım. Evet, kapasite hemen doldu. 1 milyar param oldu. Hemen buradan şimdi güzel pet açacağım. Takipçime yollayacağım.
Evet, common geldi ama güzel. Bu da güzel. Eğer 5 tane common gelirse birleştiririm. O uncommon geldi. Bu da güzel. Tamam, çok kötü değil. Petler neyse güzel petler. Evet, tekrar rare geldi. Bu arada ne kadar param kaldı? Hala varmış. Hala 4 tane daha pet açabilirim. Evet, bu petten 2 tane daha çıkarırsam birleştiriyorum. Ve 80 katı para veriyorum arkadaşlar. Yani petler güçlü. Evet arkadaşlar, 2 tane daha pet açacağım. En iyilerini takipçime yollayacağım. Evet, son petimi açıyorum. Buradan takipçime sesleniyorum. Eğer videoyu izliyorsa gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi ona troll atacağım. Evet. Şu petleri verelim. Bir saniye. Bir saniye. Bu isim bana bir yerden tanıdık geldi. Nereden? Bir saniye arkadaşlar. Bir konuşma yapacağım. Kanka sen beni mi kandırıyorsun? Niye videoda bana troll yapıyorsun? Bana en iyi petleri atmış, bana troll yapıyor. Evet arkadaşlar, o takipçim değilmiş, arkadaşımmış. Bana o petleri atan. Neyse, ben de ona güzel pet atmış oldum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer 15 like gelirse bu videonun devamını çekmeye çalışırım. 4. kata geçerim arkadaşlar. 25 milyarlık yere. Orada çok güzel, daha güzel şeyler var arkadaşlar. Çok güçlü yerler var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.